Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gençler Birliği ve Traktör takımının maçını konuşacağız. Gençler Birliği'ni hepiniz tanıyorsunuzdur. Ve gerçekten de güzel bir takım. Genç bir takım mantıken. Traktör takımını kimse tanımıyor. Hangi yöreden? Türkiye'den olduğu kesin ama hangi yöreden? Zaten onlar da iki karayla atmışlar golleri. Bir 47'de bir de 57'de atmışlar. Yani Gençler Birliği 2-0 mağlup edilmiş. Traktör Birliği'ne aferin. Ya Traktör Birliği'ne, Traktör takımına aferin. Valla güzel yenince koskoca bir takım Gençler Birliği'ni yenmiş o lige göre. Zaten Türk oyuncular çok da bence bundan sonra yani herkes yabancı oyuncular almaya çalışıyor. Tabii en çok iyi oynayan Türk oyuncular da var. Ne Mbappe'si? Arda Güler, Kenan Yıldız, Orkun Kökçü falan. Arkadaşlar nedense bir sürü Türk oyuncumuz var. Ama bazıları iyi oynuyor, bazıları iyi oynayamıyor. Şimdi yoruma belki yazabilenler de yazacak Arda Güler ne, Kenan Yıldız ne. Ben onlara bir şey demiyorum. Adamlara bakın, traktör takım bak. Traktör takımını tanımıyorsunuz. İlla Türk olmak zorunda. Full dışarıdan, yurt dışından yani yabancı adamlar atmış. Anlamıyorum. Bir Türk takımları ne yapıyor? Yani bir Türk oyuncu da düzgün bir tane, düzgün değil demiyorum. Ama bir gol atabilir. Yabancı oyunculara bak ya. Yabancı oyuncuların fitliğine bak. İnşallah Türk oyuncularla artık gol atmaya başlar, iyi oynamaya başlar. Görüşürüz.